Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sevgili izleyicilerim, bugün boşnak kurabiyesi yapacağız. Çayımızın, kahvemizin yanında içmek için öyle bir lezzetli ki de inanın alışkanlık yapacak bir kurabiye. İnşallah 3 tane buraya yumurtamızı kırdım ben. Malzeme olarak sırasıyla ekleyeceğim. Hepsini yavaş yavaş anlamanız için elimden geldiği kadar güzelce anlatacağım inşallah. 3 tane yumurtamız var. Arkadaşlar bir bardak bakın. Şöyle çok hafif bir eksikliği var. Şekerimiz var. Bunları bir güzel çırpacağız. Vanilya şekerimiz var bir paket. Açıklama bölümüne yazacağım tabii ki her zaman. Önce elimizle bunu güzelce bir şöyle tutup mikserimizle, yani çırpma telimizle de olur, mikser de olur ama ben mikser kullanmıyorum. Çırpma teliyle şöyle güzelce bir şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı bardağımızla bir bardak da yoğurdumuz var. Bakın şöyle yoğurdumuzu da güzelce, bardak ölçümüz aynı olacak arkadaşlar. Ben 250 milimlik bardak kullanıyorum. Eğer 200'lük de kullanırsanız hepsini aynısını yapacaksınız. Aynı bardak yani. Bir bardak şekerimiz var. Bir bardak yoğurtumuz var. Bir bardak arkadaşlar bakın sıvı yağımız var. Şöyle yanınızda dolduracağım ki de bakın bir bardak da sıvı yağımız var arkadaşlar. Malzemesi çok az, fazla bir şey yok yani. Kafa karıştıran bir tarif değil sevgili izleyicilerim. Şöyle bir çay kaşığının ucuyla da şöyle karbonatımız var arkadaşlar. Hem karbonat kullanacağız, hem kabartma tozu ilave edeceğiz kurabiyemize. Şimdi bunları da tabii ki güzelce bir çırpıyoruz. Şu sıvı karışımını iyice bir güzelce birbirine kaynaştıracağız. Bakın. Bakın sevgili izleyicilerim. Kıvamımıza çok güzel bir şekilde iyice karıştırdık. Şimdi arkadaşlar 3-4 yani bardağınıza göre normal yumuşak bir hamur olana kadar 4-5 bardak arası şöyle unumuzu ekleyeceğiz. Üzerine Ben bir kabartma tozumu ilave edeceğim bir paket. Şimdi tabii ki de elimizle güzelce yoğurmaya başlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bereketli olsun inşallah. Ya Rabbim, afiyet şifa olsun izleyenlere, yiyenlere, yiyeceklere, yapacaklara. Sevgili izleyicilerim, İnşallah hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz Rabbimden hayırlı, güzel ömürler dilerim. Hepinize güzel günler. Sağlıklı, bereketli, hayırlı. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben size yani kesin bardak ölçüsü diyemeyeceğim. Çünkü sevgili izleyicilerim yumurtadan, yoğurttan, her şeyden değişebilir. Onun için ne kadar normalde 5 bardak un yeterli oluyor. Ama şöyle size yoğuracağım bir. Tabii ki en son hamurumun kıvamını da göstereceğim. Ele yapışan bir hamur oluyor arkadaşlar. Sert hamur olmayacak yani. Şimdi hamurumuzu toplamak için bakın daha biraz daha un istiyor yani. Şöyle bunu güzelce yoğuracağız. Evet sevgili izleyicilerim. Hamurum halen bakın elime yani zor bırakıyor. Yapışan şöyle bakın. Yapışan çok yumuşak, gayet güzel bir hamur kıvamında. Bakın arkadaşlar, daha halen elimize yapışıyor yani. Şimdi şöyle elime hafif bir yağ değdirttireceğim tabii ki. Mandalin büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle bezelere alacağız bunları. Şurada fırın kağıdı yerleştirmiş olduğum tepsime dizeceğim. Şöyle bakın, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz.
Anne kurabiyesine de benziyor arkadaşlar ama anne kurabiyesiyle biraz farklı içindeki malzemeler. Şöyle ama lezzeti inanın %100 yine garantili. Zaten hiçbir beğenmediğimiz videoyu arkadaşlar ne çekiyorum. Hani malzemesine yazık izleyenlerin. Hem ben yorulup çekmem arkadaşlar. Uğraşmam yani. Hem de izleyicilere doğru dürüst tarif vermek lazım. Bu şekilde bakın. Şöyle tepsimize bütün hamurumuzu dizeceğiz yapıp. Daha yapışıyor bakın arkadaşlar elime. İçinde yumurta da olduğu için hamur daha yapışkan şekilde yani. Evet sevgili izleyicilerim. Tepsime dizdim. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimi. Arkadaşlar bezelerimizi aldıktan sonra şöyle bir tabağımıza toz şeker koyup kurabiyelerimizi son olarak kurabiye toz şekere batırıyoruz yüzünü. Şöyle yani. Ben son bir iki tanesini bıraktım. Özellikle sizlere göstermek için. Bazılarını da küçük yaptım hatta. Tepsiye sığsın diye. Onları da torunum yesin arkadaşlar. Ufak ufak yaptım. Zaten ufaklığı büyüklüğü önemli değil. Şöyle bakın. Şekere batırıp ondan sonra tepsimize kurabiyelerimizi diziyoruz arkadaşlar. Yapacağımız son işlem bu yani. Şimdi 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza götüreceğiz. Kurabiyelerimiz şöyle bir hafif altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Piştikten sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Kurabiyelerimiz pişti istediğim şekilde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani ben söylemeyeyim, siz bakın seyredin yani şöyle maşallah maşallah. Rabbime bin şükürler olsun. İnanın öyle bir lezzetli, öyle güzel bir kurabiye ki de en çok da yani yaptığım kurabiyelerin arasında yani bu en fazla yaptığım. Açıklama bölümüne bütün malzemelerimi yazacağım. Aynı şekilde yaparsanız sizinki de daha güzel olur inşallah. Şöyle bakın arkadaşlar.
Dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık. Bu şekilde arkadaşlar pişecek. Yani böyle yanık falan değil, bu şekilde lezzeti bu şekil veriyor arkadaşlar. Bu renk veriyor yani. Şöyle şu küçüğü de arasına koymuştum torunum yesin diye. Bakar mısınız sevgili izleyicilerim? Dışı çıtır, içi tabii ki içinde göstereceğim size. Sıcak. Öyle bir güzel koktu ki yani şu anda mutfak. İçi yumuşak arkadaşlar. Bakın dışı kevrek. Yani yine lezzet %100 garantili, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir kurabiye arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim. Hepsi birer bardak. Eğer çok tatlı seviyorsanız, yani kurabiyeniz bayağı bir tatlı olsun diyorsanız, benim yazacağım tariften 1-2 yemek kaşığı fazla da toz şekeri kullanabilirsiniz. Ama daha fazla tatlı olsun ama tam normal olsun diyorsanız bu ölçüden şaşmayın. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.